Aslan ne bakıyorsun oğlum?
Baba ben bakıyorum.
Tamam, göster anne neye baktığını.
Bakayım oğlum.
Anne bakın kırmızı araba.
Göster.
Bakayım, bakayım.
Evet, göster bakayım ne o?
Bu kırmızı araba çok hızlı.
Evet, sahibinden de misin oğlum?
Çok hızlı bu araba.
Baba bakın.
Kaç binde? Değişen boya var mı?
Baba ituktay.
Evet, çok güzel babacığım.
Baba ituktay.
Evet babacığım, çok güzel. Ha, egzozlar mı diyorsun?
Egzozlar diyor canım. <laughs>
<laughs> Evet babacığım.
Baba.
Kaç binde araba?
Baba arka tekerlek.
Evet, arka tekerleği çok güzel.
Baba arka tekerlek.
<laughs>
Bu ne diyorsun seni?
Evet, o bir direksiyon babacığım.
Güzel mi direksiyonu?
Güzel.
Güzel değil mi babacığım?
Pahalı mı fiyatı?
Bu harika arabalar.
Evet babacığım.
Bakın. O.
Mavisine de bakalım mı mavisine? Mavi açayım sana bir tane de.
Mavi araba mı?
Sen mavi mi seversin kırmızı mı?
Kırmızı.
Evet, kırmızı çok güzel değil mi?
<laughs>
Mavi araba.
Bak bu da mavi aslan. Anneye şunu gösterelim mi?
Annesinin bakın. Bakın bu güzel neler.
Nasıl, güzel mi? Beğendin mi aslan?